Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuh. Evet arkadaşlar, Türk düşünce hayatının en önemli isimlerinden hem yazar hem hukukçu ve hem de mutasavvıf olan, yani tasavvuf yolunun yolcusu olan, aynı zamanda Karagümrük'teki Pir Nurettin Cerrahi Tekkesi'nin son postnişini olarak bilinen Ömer Tuğrul İnançer Efendi 76 yaşında hayatını kaybetti. Rabbim kendisine gani gani rahmet eylesin. Cenazesi Fatih Camii'nden kaldırılacak arkadaşlar. Öncelikle bunu söyleyelim. Gerçekten kendisi çok büyük bir insandı. Ben bizzat tanışma fırsatı buldum. Gerçekten ben İslami yaşantı noktasında ne kadar hassas, namazına ne kadar düşkün biri olduğunu bizzat gözlerimle gördüm. Allah-u Teala'ya olan sevgisi ve Peygamber Efendimiz'e olan sevgisi, hassasiyeti son derece üst düzeydeydi. Rabbim kendisinden gani gani rahmet eylesin. Bizzat tanışma fırsatı bulmuştum bir televizyon programında kendisiyle. Zaten ben aynı zamanda ney üflüyorum. Bazı arkadaşlarımız bunu biliyordur. Şu an görev yapmış olduğu Nurettin Cerrahi Tekkesi'nde eskiden ney dersleri veriliyordu. Neyzen Hakan Alvan hocamız orada ders veriyordu. Biz de ondan dersler aldık. Küçüklüğümden beridir oraya çok gitmişimdir, ziyaret etmişimdir. Zaten tekkenin avlusunda da büyük Allah dostlarının kabirleri var. Oradan her geçtiğimde de Fatiha okumaya dikkat ederdim elimden geldiğince. Orası gerçekten bir edep okulu, insana edep öğreten bir yer. İçi maneviyat ve huzur dolu bir yer. Mutlaka ziyaret etmek noktasında orayı tercih edebilirsiniz. Gerçekten güzel bir yer. Tuğrul Efendi diye hitap ettiğimiz Ömer Tuğrul İnançer Hoca Efendi 76 yaşında hayata gözlerini yumdu. Rabbim kendisine gani gani rahmet eylesin. Gerçekten çok hayırlı bir insandı arkadaşlar. Tasavvufa ve tasavvuf müziğine katkısı da çok büyük. Tasavvuf müziğini bütün dünyaya yayma noktasında tıpkı hocası Muzaffer Özak Hoca Efendi, Saferdal Hoca Efendi gibi o büyük zatların dizinin dibinde yetişmiş ve onlar gibi tasavvuf müziğini bütün dünyaya yayma noktasında çok büyük hizmetler yapmıştır. Yine yazmış olduğu kitaplar tasavvufu daha iyi anlama konusunda birçok insana yol göstermiştir, ışık olmuştur. Rabbim gerçekten bu güzel insana inşallah cennetiyle muamele eder ki zaten bundan da şüphemiz yoktur. Kaldı ki zaten kendisi cerrahi tarikatının son şeyhi idi. Onu oraya layık gören geçmiş şeyh efendiler zaten sıradan bir insanı oraya getirmezler.
O yüzden biz ne kadar kıymetli bir insan olduğunu bilirdik. Bizzat yakından tanıdığım zaman da bunu daha iyi anlamıştım ben. Evet, böyle güzel zatlar aramızdan birer birer ayrılıyorlar arkadaşlar. Dünyada evliyalar azaldıkça, Allah dostları azaldıkça gerçekten dünyadaki sıkıntılar daha da artıyor. Bizzat buna şahit olduk. Son yıllarda, son 10 yıldır dünyadaki büyük zatlar, Allah dostları, tasavvuf yolcuları bu dünyadan ayrılmaya başladıktan sonra gerçekten dünyada bir takım sıkıntılar ortaya çıktı. Çünkü arkadaşlar şöyle bir durum var. Büyük zatların hayatta olması yaşadıkları topluma, hatta dünyaya bereket getirir, maneviyat getirir. Onların bereketi bütün etrafı kuşatır. O zatlar hayattan ayrılınca onların yeri dolmaz, orada bir boşluk oluşur ve bu boşluk neticesinde de bir takım sıkıntılar yaşanır. Nasıl ki sadaka belaları def ediyorsa büyük zatların hayatta olmaları da hem belaları def eder hem de manevi koruma altına alınmış olur o bölgeler, yaşadıkları toplum ve etraf. Ama aramızdan birer birer ayrılışları nedeniyle de insan gerçekten üzülüyor, mahzun oluyor. Bunu en son Mahmud Efendi Hazretleri vefat ettiğinde de hissetmiştim ben. Şimdi de hissediyorum. Tabii şimdi bazı kişiler eleştirebilir de, hani herkese eleştirebilirler. Bazı açıklamaları, bazı konuşmaları başkaları tarafından tepkiyle karşılanabilir. Belki o an o konuşmasını anlayamamış olabilirler. O yüzden her insan gibi Ömer Tuğrul Efendi'nin de çok çarpıcı açıklamalar olmuştur zaman zaman. Uç noktalara dokunduğu açıklamalar olmuştur her zaman. Önemli olan onları iyi anlayabilmek. Ama biz Ömer Tuğrul İnançer Hoca Efendi'yi gerçekten çok uzun zamandır biliriz, tanırız. Onun o tatlı sohbetlerine de bizzat tanıklık ettik. Bizzat o ortamlarda bulunduk. Allah kendisinden razı olsun. Aşk ehli bir insan, muhabbet ehli bir insan. Yani insanlara hep aşk ve muhabbet yoluyla kalplerine dokunmuştur. Ve birçok kişinin de tasavvuf yoluna girmesine vesile olmuştur kendisi. Rabbim kendisinden razı olsun arkadaşlar. İnşallah cenazesi de Fatih Camii'nde kılınacaktır. Yine çok kalabalık bir şekilde uğurlama olacaktır diye düşünüyorum. Rabbim gani gani rahmet eylesin inşallah. Evet, sizler de ruhuna birer Fatiha okursanız seviniriz arkadaşlar. Rabbim inşallah okuduğunuz Fatihalar hürmetine Ömer Tuğrul Hoca Efendi'ye de bir nur olur, bir rahmet olur okuduğunuz Fatihalar. İnşallah ruhu için birer Fatiha okuyalım arkadaşlar. Rabbim Peygamber Efendimizle birlikte haşretsin. Bütün Allah dostlarıyla birlikte haşretsin. Muhammed Cerrahi Hazretleri ile birlikte haşretsin. Onlarla buluştursun inşallah. Ukba aleminde. Rabbim sonsuz rahmet eylesin. Gani gani rahmet ve bütün lütuflarıyla muamele etsin inşallah. Evet, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer videoyu beğenmeyi unutmayalım. Kanalımıza da abone olalım arkadaşlar. İnşallah böyle duyuruları ve bilgilendirmeleri her zaman yapıyoruz. O yüzden kanalımıza abone olmayan arkadaşlarımız varsa mutlaka abone olmanızı tavsiye ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.